Sayın Kıbrıs Türk Haber izleyicileri, hepiniz Ramazan özel programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Ramazan'dayız. Ramazan'ın biri, ikisi, üçü derken şimdi sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son 10 gününe girmek üzereyiz. Bugün itibariyle itikaf mevsimi, dua mevsimi, Cenab-ı Hak'la olan irtibatımızın, rabıtamızın güçlendiği bir günlere giriyoruz. İtikaf nedir? Peygamberimiz Aleyhisselam itikafı nasıl yapmıştır? İtikafın adabı nedir? İtikafı neler bozar? Bugünkü sadece konumuz itikaf. Evet, belki unutulmuş sünnet, belki de ihya etmemiz gereken, kendi özümüzü bulmaya vesile olacak güzel bir ibadettir. Evet, itikafın kelime manası alıkoymak, hapsetmek, bir yerde kalmak demektir. Bir yere odaklanmak, kapanmak demektir. Terim olarak, İslam'daki terim olarak manası ise akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına gelmiş bir Müslümanın 5 vakit namaz kılınan bir mescitte ibadet için, yani Allah'a yakınlık elde etmek niyetiyle bir süre durmasına itikaf denilir. Evet, Kur'an'da itikaf var mıdır? İtikaf ibadeti Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan beri bilinmektedir. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim ve İsmail'e de tevaf edecekler için, kendini ibadete verecekler, rükû ve secde edecekler için evimi temiz tutun diye talimat verdik. Burada da ibadete verecekler, kendini ibadete verecekler için evimi temiz tut diyor Cenab-ı Hak. Yani Kabe'nin o bölgesini söylüyor. Bakara suresinde buyuruyor. Buyurarak itikafın yapılacağı yerden bahsetmektedir. Bir başka ayette mescitlerde ibadete çekilmişken kadınlara cinsel ilişkide bulunmayın. Yani bir kişi itikafa girme usulünde söylemiş oluyor. Buyurarak itikafa girenlerin eşlerinden uzak durması gerektiğini de vurgulamaktadır. Kur'an'daki bu ayetler itikafın meşrutiyetine delil olmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girer ve Kadir gecesini Ramazan'ın son 10 gününde arayın derdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam İtikaftaki kimse için şöyle buyurmuştur. O günahlardan uzak kalır ve kendisine hayatın içinde tüm iyilikleri yapan kimse gibi iyilikler yazılır demiştir. İtikafın amacı, itikaf yapmak kökleri Hazreti İbrahim zamanına kadar giden bir ibadet çeşididir. Nefsi yasaklardan koruma, etkili bir yöntem olması yanında dünyevi meşgalelerden uzaklaşarak Rabbini zikir ve tefekkür ve ilimle bulma ayıdır. Bulma anıdır. İtikaf süresince tüm vaktini Rabbine adayan kişi işlerini de Rabbine havale edip onun iradesine teslim olmuş olur. Ayrıca Ramazan'ın son 10 gününde itikafa giren kişi Kadir Gecesi'ni de ihya edeceğinden 1000 aylık ibadet sevabına da ermiş olur. Evet, itikaf ne zaman yapılır? Belli bir zamanı var mıdır? Gerek Ramazan ayında, gerekse Ramazan dışındaki aylarda itikaf yapılabilir. Hanefi ve Şafii mezhebelerine göre mescitte bir müddet kalan kişi de itikafa niyet edebilir. Vakit namazlarına camiye girenler çıkıncaya kadar itikafa niyet edebilirler. Bazı mezhepler itikafın en az süresini bir gün bir gece olarak takdir etmişlerdir. Fakat bize tevarüs eden, bize gelen asıl manasıyla itikafın Ramazan'ın son 10 gününde namazların cemaatle kılındığı bir mescitte yerine getirilen bir ve kifai nitelikli, sünnete müekkede olan bir ibadettir. İtikaf nerede yapılır? İtikaf 5 vakit namazın cemaatle kılındığı mescitlerde yapılır. İtikafa giren kişi camide yer, içer ve uyur. İhtiyacı olan şeyleri mümkün olduğu takdirde camide tedarik eder. Tuvalet, abdest ve gusül ihtiyacı için camiden dışarı çıkabilir. Bulunduğu camide cuma kılınmıyorsa sırf cuma namazı için başka bir camiye gidebilir. Cenaze namazı için ise dışarı çıkamaz. Canı ve malı bir zarar geleceğinden korkar veya zorla camiden çıkarılırsa başka bir camiye gitmek üzere bulunduğu cami veya mescitten çıkabilir. Bu zorunlu hallerin dışında camiden çıkarsa itikafı bozulmuş olur. Evet, itikafın hükmü nedir? Vacip olan itikaf. Eğer bir kişi Allah için bir gün veya daha fazla itikafa girmeyi adayan kişi için itikaf vacip olur. Kendisi adamıştır, kendi kendisine söz vermiştir, Rabbine söz vermiştir. Ondan dolayı ona vacip olur.
Evet, sünnet-i müekkede itikaf, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat edene kadar her yıl Ramazan'ın son 10 günü itikafa girdiğinden onun sünnetine uyarak Ramazan'ın son 10 günü itikafa girmek belli bölgede bir kişinin yapması ile diğerlerinden de kifai nitelikli sünnet-i müekkededir. Yani bir bölgede bazı Müslümanların yapmasıyla diğerlerinden bu sünnet kalkar. İşte bizler de kendi bölgelerimizde belirlenen itikaf yerleri var. Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel bir ibadettir. Çok güzel bir lezzettir. İbadetteki lezzetini söylüyorum. Rabbi ile baş başa kalmaktır. Bir nevi halvettir. Bir nevi inzivadır ve Rabbi ile oturup dertleşmektir. Evet, bir de müstahap itikaf. Ramazan'ın son 10 günü dışında adak yapmaksızın herhangi bir vakitte yapılan itikaftır. Ben boş boş dolaşacağıma gideyim bir camiye, sevilen bir camiye, makbul bir mekana gideyim, orada biraz tefekkür edeyim. İşte malumdur, işte burada Selimiye Camisi var, Ulu Cami var, kendi bölgelerimizde farklı böyle cazibesi olan camiler var. Her kim kalbi hangi camiye ısınıyorsa, kendini nerede huşu içinde hissediyorsa kendi köşesine çekilip orada tefekküre dalabilir. Evet, işte bu da müstahap olan itikaftır. Bu sene ise Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmek isteyenler bugün salı itibariyle ikindi ezanından sonra itikafa niyet edebilirler. İtikafın şartları nelerdir? Birincisi Müslüman olmak, ikincisi akıllı olmak, üçüncüsü temiz olmak, dördüncüsü mescitte itikafa girmek. Bu erkekler için, bayanlar içinse uygun şartlar varsa camide, uygun şartlar yoksa ve eşinden izin almadıysa kendi evinde. Zaten bayanlar için de genelde ibadethane olarak kullandığı, namazını kıldığı, dualarını yaptığı bir köşesi varsa orada da girebilir. Evet, itikafa niyet etmek. Burada da çok güzel bir şey var. Bütün ibadetlerimizdeki altında yatan sır niyettir. Oruçta da niyet var değil mi? Abdestte de niyet var. Namazda da niyet var. Hatta davranışlarımızda bile niyet var. Bakın, burada niyetin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ki kim neyi, niçin niyet etmişse ona ulaşacaktır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. O zaman bizler de Rabbimizin rızası için güzel bir niyetle şu son 10 günde itikafa niyet edelim.
İtikafa nasıl niyet edilir? Ya Rabbi, senin rızan için şu mescitte şu kadar gün itikaf veya ikamete niyet ettim diyerek itikafa girebilir. İtikafın adabı nedir? İtikaflı kişi gücü nispetinde namaz kılmalı, Kur'an okumalı, zikir çekmeli, tesbih çekmeli, tefekkür etmeli, ilmi bir mesele varsa, imani bir mesele varsa onları okumalı, kendi ihtiyacı neyse onu tamamlamalı. Yani hem fikri hem zihni olarak hem dua lisanıyla dil olarak hem de hem bedeni hem de ruhi olarak Cenab-ı Hakk'a karşı ne kadar fazla ibadet ederse o kadar güzel olur. Evet, Ramazan ayı haricinde ise oruç tutmaya çalışmalıdır. Gereksiz söz ve davranışlardan kaçınmalıdır. İtikafa niyet eden gelip gündelik işini köşesine çekildiği yerde yapmamalıdır. Yapacağı tek şey ibadettir ve boş şeylerden de uzak durmaktır. Temiz elbise giyip güzel koku sürülmelidir. İtikaf esnasında hayırdan başka söz söylememelidir. Mümkünse Ramazan'ın son 10 gününde ve mescitlerin en faziletlisinde yapmalıdır. Bu kişi de ne diyelim, kendi kalbinde neresi güzelse oraya çekilmelidir ki o huşuyu alabilsin. İtikaf kaç gün yapılabilir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. Bu 10 günde itikaf sünnettir. Vacip olan itikafın en azı bir gündür. En az itikaf süresi bir gündür. Nafile itikaf için Ebu Yusuf en az süreyi bir günün yarıdan fazlası olarak belirtirken İmam Muhammed itikaf için bir saati de yeterli bulmaktadır. Yani vaktin varsa 10 günü değerlendir. 10 gün camiden hiç çıkma. Bayram namazını kıl ve öyle çık. Peygamberimiz Aleyhisselam böyle yapmış. Vaktin azsa bir gününü yap. 24 saate tamamla. Ona vaktin yoksa yarım gününü tamamla. Ona vaktin yoksa 2-3 saatini ayarla. Ona da vaktin yoksa camiye girdiğinde niyet et ve itikafa o şekilde gir. Rabbim hepimize samimi ibadetler nasip eylesin. Fetvaya esas olan görüşe göre nafile itikaf için belli bir vakit sınırlaması yoktur. Vakit namazlarında veya mescitten geçerken bile itikafa niyet edilebilir diyenler de olmuştur. Nafile ibadet veya adak İtikafını yerine getirmek üzere Ramazan'dan sonra da itikafa girilebilir. Hatta Hazreti Peygamber girmekten vazgeçtiği bir itikafın kazasını Şevval ayında yapmıştır. Bak, niyetlenmiş ki itikaf yapsın ama o günkü şartlarda yapmıyor. Daha sonra Şevval ayında onu da tamamlamış oluyor. Adak nasıl olabilir? İtikaf adanabilir mi? Kişi olması istediği bir şarta bağlayarak itikaf adağında bulunabilir. Şart yerine geldiğinde adadığı itikafı oruçlu bir şekilde ve itikaf şartlarına dikkat ederek bir camide geçirebilir. Nitekim Hazreti Ömer henüz İslam'a girmeden önce Mescid-i Haram'da itikafa gireceğine dair adakta bulunur. Müslüman olduktan sonra bunu Hazreti Peygamber'e sorar, o da adağını yerine getirmesini söyler. Bakın, Hazreti Ömer İslamiyet'ten önce niyet ettiği o Kabe'ye çekilip orada Mescid-i Haram'da itikaf edeceğine niyet eder ve Müslüman olduktan sonra Peygamberimize sorması cihetiyle o vazifeyi tekrardan yapar. Yani bizler de Cenab-ı Hakk'ın bizlere ihsan ettiği güzel nimetler varsa, bir dileğimiz, bir isteğimiz, bir hastalığımız, bir derdimiz, bir kederimiz varsa ve bunun hallolmasını istiyorsak bu şekilde bir adak da yapabiliriz. Ve bu aslında ne diyelim, bir kurban adamak gibi, belki bugün bir kurban 5-6 bin lira ama ne diyelim, Allah kabul etsin, imkanı olanlar için güzel bir imkan ya da güzel bir sevap. Hem kurbanı kesmesi, hem yetime, garibana, yoksula yedirmesi güzel bir şey. Ama imkanı olmayan için de böyle bir adak ortaya çıkıyor. Güzel bir aslında yön, güzel bir ibadet. Rabbim ne ihtiyacımız varsa en hayırlı bir şekilde ihsan eylesin. Evet, itikaf için en makbul günler Ramazan'ın son 10 günü. En faziletli itikaf da bu günlerde, son 10 gününde inşallah hadislerin ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yaşantısından onları görüyoruz. İtikafın sevabıyla alakalı İmam-ı Beyhaki'den bazı rivayetler var. Bunun güzel bir tanesini paylaşacağım. Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girenlere 2 hac ve 2 umre sevabı Cenab-ı Hak ihsan eylesin diye bir rivayet var. İtikafın duası var mı? Hazreti Peygamber'den itikafa özel bir dua nakledilmemiştir. İtikaflı kişi zaten nafile ve kaza namazlarıyla, Kur'an'la, tesbihatla, zikirle ve dua ile vaktini geçirmelidir.
Dua ibadetin özü ve kulu Rabbi katında değerli kılan büyük bir amel olduğuna göre itikaf süresince bolca dua edip Yüce Allah'a talepleri arz etmek lazımdır. Kişi istediği gibi ve ihtiyacına göre dua edebilir. Evet, bir, ne istediğimize dikkat edeceğiz. İki, kimden istediğimizi bileceğiz. Cenab-ı Hak'tan istiyoruz. Onda eksiklik, onda kusur, onda yani ne diyelim, cimrilik yok. Onda cömertlik var. Onda mükemmel bir şekilde ihsan var, ikram var. İstediğimizde bolca isteyeceğiz. Rabbim güzelce ibadetlerimizi ve dualarımızı geniş yapabilmek nasip eylesin. Evet, itikaftan bahsettik. İtikaf, öze dönmek, özümüzü bulup Cenab-ı Hakk'a yükselmek, Rabbimizle dertleşmek, Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği farklı farklı namazları kılabilmektir. Mesela tahiyyetül mescid, yani o içinde bulunduğumuz mescidi için iki rekat namazımızı kılmak ya da evvabin namazı kılmak, teheccüd namazlarımızı kılmak, duha namazlarını kılmak gibi namaz çeşitlerini artırmak. Az önce söyledik mesela bir ihtiyacımızdan dolayı, bir derdimizden, bir sıkıntımızdan dolayı niyet ettik itikafa. İtikaftayken de hacet namazı kılabiliriz değil mi? Bakın Cenab-ı Hak ne diyor? Gelin ama bana duayla gelin. Gelin bana ibadetle gelin. Haliniz neyse o halinizle gelin. Çünkü bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz bizi kendine kul olarak, bizi kendine abid olarak, ibadetleri çokça yapan kul olarak görmek istiyor. Rabbim Ramazanımızı hayırlara vesile eylesin. Hayırlı iftarlar.